Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda L R F avında kullanılan Fujin Yummy silikon kurdun kırmızı benekli alabalık avında göstermiş olduğu performansını sizlere aktarmak istedik. Videolarımızı ilk defa izliyor ve kanalımıza abone değilseniz videolarımızı beğenmeyi ve videonun alt kısmında bulunan abone ol butonunu tıklayarak bize destek olabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden teşekkür ediyoruz. Videomuzun açıklama kısmına bakmayı unutmayın. Alabalık avında kullanılan sahtelere alternatif olarak bu ürünü de deneyebilirsiniz. Bu sahtemizi göletlerde ve akarsu derelerinde ikisinde de denedik. İyi seyirler. Evet, şimdi sahaya geldik. Nereye vardık? Sahtemizi gösterelim. Sahtemiz gördüğünüz gibi bir tane dört buçuk gramlık mafsalı jiket, silikon kurdumuz ve bir hırsız iğne. Jikete bağlı hırsız iğne. Şöyle gösterelim. Şimdi bunu atacağız. L R F nasıl yapılıyor onu gösterelim. Şimdi sürekli sararken kamışın ucunu böyle vuruyoruz. Tık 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 tık. Sarma işlemini hiç bırakmıyoruz. Sürekli sarıyoruz. Sararken sürekli kamışa böyle vuruyoruz. Yani kurt suyun içinde gerçek bir kurt gibi yüzmesi lazım. Görüyor musun? Ey maşallah.
Kırmızı benekli alabalık avı. Gördüğünüz gibi sahtemiz Fujin Yummy. Yarım kilo.
O maşallah. Oy maşallah maşallah.
Of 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 of, bu ne güzellik böyle.
Aldı mı? Maşallah.
Evet, gördüğünüz gibi L R F ile yakından çek, gel gel ağzındaki yemi göster. dört buçuk gram mafsadı jiket Fujin Yummy silikon. Evet arkadaşlar, L R F ile güzel bir alabalık. Böylece başladık, devam ediyoruz inşallah. Güzel bir balık. L R F'ye devam. Bu da en miniğimiz. Bu kadar küçük boyunla. L R F'ye senin ne işin var ya? Allah Allah. Git bir daha böyle yanlışlar yapma. L R F ile yakaladığımız bu balığı da salıyoruz küçük olduğu için. Evet, çıkarttık ve salıyoruz. Uçtu gitti. Büyüsün de gelsin. Avımızın kahramanı Fujin Yummy. Gördüğünüz gibi. Evet, aldı balığı. Hay maşallah. Gel gel bu yana gel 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 bu yana gel. Evet. Ne güzel renkleri var. Baksana şuna ya.
Çek bakayım sen onu.
<laughs> Al ye. <laughs> Bayağı bir dikenlendim, sırganlandım ama inşallah gelecek.
Bunu alalım. Bismillah. Bismillah.
Evet. Alabalık geldi. Kırmızı benekli.
Süperstarımız ilk başında. <laughs> Teşekkürler.
Kayma. Evet, güzel. Kuşburnu çiçeği gördük burada. Kuşburnu meyvesi. Çok güzel. Maşallah. Bu her derde şifa olan kuşburnu meyvesini şöyle yakından bir görelim. Etrafta bayağı bir kuşburnu var. Zaman olsa da toplasak yani. Evet. Gördüğünüz gibi L R F'nin sonuçlarını almaya böyle devam ediyoruz. Bir başka videoya geçelim. Evet. üç kişilik gelmiş olduğumuz avda balıklarımız uzaktan büyük görünüyor. Yakından küçük. L R F ile güzel bir av yaptık.
Şu güzelliğe bir bakar mısınız arkadaşlar? Bu beneklere bakın.
Buna can, buna canlıyken bir video çekseydim çok güzel görükürdü.
Şu beneklere bakın arkadaşlar. Başka yerde göremezsiniz.
Balıklar canlı canlı tavaya giriyor. Ay maşallah. Balıklarımız da güzel. Balıklar tavaya sığmıyor. Canlı mı bunlar? Ne yapsın?
Çayımız da hazır. Manzara o biçim. Herkesi bu spora bekliyoruz.